Dem TV ekranlarında türkülere, ezgilere, ağıtlara gönül veren canlar merhaba. Bir hafta aradan sonra yine sizlerle birlikteyiz. Ben bugünkü konuklarımı sizlere şöyle tanıtayım. Hamide Yetim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Sağ olun. Şimdi seyredenler derler ki ya bu Hamide Yetim torpilli midir? Bu ikinci oluyor gelişin yani.
Evet, ikinci.
Çokları küsüyorlar ama evet.
Hı hı. Sağ olun hocam. Şimdi albüm dolayısıyla hocam beni ikinci aldım.
Tabii ki tabii ki tabii tabii. Ben öncelikle Hamide Yetim'e soruyorum. Hamide Yetim kim?
Hamide Yetim, Sivas Divriğiliyim.
Evet.
15 yıldır müzik yapıyorum.
Evet.
İlk defa bir albüm yaptım. Bayağı bir uğraşılardan sonra, bayağı bir çabadan sonra çok şükür. Bu özel günde de piyasaya verilecek. Öz Diyar'dan çıkıyor albümüm. Çıktı daha doğrusu.
Evet. Daha sonra onlardan söz edeceğiz tabii ki.
Tabii tabii. Oy Dilek isminde bir albüm hazırladım. Böyle hocam.
Ben diyorum ki bundan sonraki yaşamında sizlere başarılar diler ve albümün de yolu açık olsun diyorum.
Çok teşekkür ederim.
Ve dönüyoruz Okan Şahin'e. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Nasılsınız?
Sağ olun sizler.
Ben de sizi klibinizden tanıdım. Evet, ben aynı soruyu Okan'a da sorsam ne derler?
<clears throat> Ben de Elazığ doğumluyum, aslen Tunceliyim.
Evet.
1985'ten beridir İstanbul'dayım.
Evet.
Müziğe gönül vermiş, halk müziğine gönül vermiş gençlerden ben de sadece bir tanesiyim. Yani bu dönemde biliyorsunuz biraz halk müziğinin geri planlarda kaldığını görüyoruz. Ama biz ısrarla bu işin üzerine gitmek istiyoruz. Bizim özümüz, kültürümüz bu, yolumuz da bu. Bu inançla ben 2002 yılında bir albüm hazırlamıştım.
İstanbul Teknik Üniversitesi Türk Müziği Devlet Konservatuarı Şan Bölümü mezunuyum. Okuduğum dönemde bir albüm hazırladım. Halk müziği ezgileri, anonim türküler üzerine. Ancak görüyorsunuz teknolojik değişme, ortamın hızdan farklı noktalara kayması sonucuyla müzik piyasası müthiş darbeler aldı. Halk müziği zaten şu anda destek görmüyor, görüyorsunuz. Ben de o yüzden bir 4-5 sene ara sonra bir albüm daha yapmaya karar verdim. Ancak onun bir ön hazırlığı olarak iki türkülük bir hazırlığa başladım ve bunun birini klibe dönüştürdüm. Dem TV'de de yayınlatıyoruz.
Evet.
Kısaca böyle bir giriş yapayım sonra yine.
Daha sonra devam edeceğiz. Ben sizlerin de yol açık olsun diyorum ve başarılar diliyorum.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Sağ olun.
Evet, bağlamada Hakan Şahin, hoş geldiniz. Gitarda Ali Ekber Kayış, size hoş geldiniz. Nefesi de Veli Uslu, siz de hoş geldiniz. Bağlamada Serkan Erdem, siz de hoş geldiniz. Evet, ben sözü fazla uzatmayayım. Ben yine bir şiirimle program açayım. Daha sonra sizlerle neler diyeceksiniz, neler söyleyeceksiniz dinleyeceğiz artık.
Evet.
Evet. Seni uyanmaz sandılar. Kendine gel ayıl artık. Hayvan gibi kullandılar, insanlığa sayıl artık. Neşterdeymiş kanar yaran, hekim bul da sardır bir an. İncil, Zebur, Tevrat, Kur'an derde çare değil artık. Hak insandır, insan haktır. Helal kazancı mübahtır. Gönlüm sana Beytullah'tır, gir oraya eğil artık. Bugüne dek sanki niye boyun eğdin ağabeye, hacı hocaya dedeye, yeter verme meyil artık. Ana kızı dayı yiyen, sen hep açsın onlar yiyen, gerçekleri göremeyen ya kör ya da cahil artık. Mahmut Erdal bak başıma, kan doğramayın aşıma, beraberce paylaşıma diye kolun kayıl artık.
Kızanlar olur ama kızsınlar yani ha.
Alın hocam, ağzınıza sağlık.
Hocam ağzınıza sağlık.
Gerçekleri
<laughs>
Yüreğinize
söyleyelim de biz.
Evet, evet.
sağlık.
Evet, dönüyoruz Hamide Yetim'e. Hamide Yetim neler diyecek bakalım.
Evet. Şimdi tabii ilerleyen dakikalarda albümden de okuyacağız.
Tabii.
Canlı bir türküyle başlayalım. Yine Divriği yöresine ait Aşık Ali Metin'e Ak meleğim göç eylemiş yurdundan diyelim.
Ali Metin bizim akrabamız, evet. Ne güzel ettin yani, evet. Tabii bir anmış olduk ayrıca.
Ah meleğim göç eylemiş yurdundan, havalanmış minnet etsem iner mi? Can çıkmazsa o kurtulmaz bu tenden, alev almış ateş geri söner mi? Can çıkmazsa o kurtulmaz bu tenden, alev almış ateş dahi söner mi? Dertli olanlara elbet zar gelir, geniş dünya tek başına dar gelir. Ellere yaz bahar, bana kış gelir, ben yanarım eller beni kınar mı? Ellere yaz bahar, bana kış gelir, ben yanarım eller beni kınar mı? Metiniyem daha giymem alları, viran olsun çamşıkının elleri. Sele verem dağı taşı çölleri, aklı olan bu dünyaya kanar mı? Sele verem dağı taşı çölleri, aklı olan bu dünyaya kanar mı?
Yüreğine sağlık, sağ olasın.
Çok teşekkür ederim hocam.
Bu arada Aşıkan Ali Metin'i de anmış olduk.
Evet.
Ali Metin benim hep ilk saz öğrendiğimde bana yardımcı olan, ayrıca da akrabamız yani.
Saygıyla anıyoruz.
Yakın akrabamız.
Evet, evet, evet. Türkü dünyasına çok emeği geçmiş bir aşık.
Evet, evet, evet.
Saygılar.
Dönüyoruz Okan Şahin'e.
Evet.
Okan Şahin, neler diyeceksin?
Hocam ağzınıza sağlık. Demek ki şiiriniz çok güzeldi.
Sağ olasın.
Kimin kızması ya da kızacağı önemli değil.
Sağ olasın. Evet.
Biz her zaman doğruları söylememiz gerekir.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Siz de zaten görevinizi bugüne kadar çok güzel bir şekilde yaptınız. Bizler de sizlerden ders alarak inşallah yolumuza devam edeceğiz.
Sağ olun. Sağ olun. Çok sağ olun.
Ben de bir uzun havayla başlayayım. Yalnız <laughs>
Bugün uzun hava çok okutturacağım sana. Sesin uzun havaya güzel gidiyor yani.
ben de çok seviyorum uzun havaları.
Vallahi. Evet, evet.
Çok önemli bir kısmı halk müziğimizin.
Evet.
Bir türkü bağlayacağım yalnız uzun havaya. Bir Elazığ türküsü Mamoş diye.
Tabii ki, tabii ki, tabii, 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 tabii. Tabii.
Yavru yavru akşam olur güneş gider ay gelir diye bir uzun hava.
Evet.
Huma kuşunun varyantı aynı zamanda.
Ne güzel. Evet, evet.
Yavru yavru akşam olur güneş gider ay gelir. O yar gitme. Yatağında yan gelir yan gelir. Yavru yavru ah ettikçe ciğerimden kan gelir. Zaten baktım kara yazım böyle Zaten baktım gülüm eğlene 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 eğlene. Kara yazım böyleymiş. Penceremden bir taş geldi, penceremden bir taş geldi. Ben sandım ki Mamoş geldi, ben sandım ki Mamoş geldi. Uyan Mamoş, uyan, uyan, uyan Mamoş, uyan, uyan. Başımıza ne iş geldi, başımıza ne iş geldi. Evlerinin ardı kavak, evlerinin ardı kavak. Mamoş gezer kara kalpak, Mamoş gezer kara kalpak. Kör olasın Bekir Hoca, kör olasın Bekir Hoca. Koymadım ki murad ala, koymadım ki murad ala. Eyvah eyvah Mamoş eyvah, eyvah Mamoş, mamoş heyva, başımda yıldı ha. Doktor getir yarama bak.
Yüreğine sağlık.
Teşekkür ediyorum, sağ olun.
Çok güzel bir ezgi. Şimdi bunun öyküsü var mı? Bu türkünün.
Bu bir Elazığ türküsü. Yalnız çok derin anlamıyla bunun öyküsünü bilemiyorum.
Evet.
Yalnız kaba taslak duyduğum bir şey var. Bir kız sevmediği biriyle evlendiriliyor. Sevdiğinden ayrılıp. Sonra da onun üzerine bu ağıtı yakıyor. Sevdiğine kavuşamadığı için duyduğu derin ızdırabı bu mısralara ve bu ezgiye döküyor.
Evet, evet. Fakat çok güzel bir türkü. Gerçekten de.
Ben de çok seviyorum.
Evet, dönüyoruz Hamide'ye. Hamide neler diyecek bize?
Evet, şimdi ikinci türkümüz bir uzun hava diyelim. Abdullah Papur'a ait.
Peşine bir şeyler bağla. Peşine.
Peşine de Mahsuni Baba'dan Ben Beni diyelim.
Tamam, ne güzel.